Aşkım.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını otuz birinci bölüm kamera arkasından Ferit'in Yalı'da yapılan çekimlerinden yepyeni fotoğraflar ve videolar geldi. Ferit'in teknede çekimi vardı ve dikkat çeken olaylardan biri ise Ferit'in, e, parmağında yüzüğü hala duruyordu. Biz de sizlerle yepyeni videonu paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Birazdan sizlerle yepyeni Yalı Çapkını otuz birinci bölüm spoilerımı paylaşacağım. O yüzden de gözünüz kulağınız